Hakem konusuyla başlayalım. yüzde seksen yerli, yüzde yirmi yabancı demiş Hürriyet. Artık ben yüzde yüz yabancı derim. Ee, bir soru işareti de kalmadı. Onu da yabancı, ay yerli.
Yüzde yüz yerli dersin ha.
Ben yabancı mı dedim?
Ben eve yabancı dedin de ben birden irkildim. Öyle denir. Tüylerim diken diken oldu.
Abi biraz bugün kafam çok yerinde değil, ondan olabilir.
Evet işte o garaj bagaj meselesi, orada takılı kaldığın için.
Onun gibi bir şey oldu herhalde abi.
Evet.
Garaj bagajda takılı kaldık. M H K cumartesi günü oynanacak Beşiktaş Galatasaray derbisinin hakemiyle ilgili kararını açıklamaya hazırlanıyor. yüzde seksen yerli, yüzde yirmi yabancı. T F F Başkanı Hacı Osmanoğlu'nun yabancı hakemlere karşı olan tutum ve derbiyi yönetmesi için düşünülen üst düzey hakemler için izin alamaması nedeniyle derbide ibret Türk hakemden yana e, görünüyor. E, M H K, iki sebep görünüyor M H K'nın tercihinde. Bir, Türkiye Futbol Federasyonu Başkanı İbrahim Hacı Osmanoğlu'nun yabancı hakemlere karşı tutumu ve ligi yerli hakemlerle bitirme düşüncesi. İki, derbi yönetmesi için düşünülen Slavko Vincic ve o serideki diğer hakemlere bağlı oldukları federasyonlar tarafından izin verilmemesi. M H K bu konuyla ilgili çalışmalarını sürdürürken dün itibariyle derbi bir Türk hakemin yönetme ihtimalinin yüzde seksen olduğu öğrenildi. Yani e,
Nasıl belirli yapmışlar bu yüzdelik dilimi ya?
abi bu kaçış payı.
Kaçış rampası gibi bir şey mi bu?
T F F yerli dedi.
Var ya yokuşlarda büyük ağır kamyonlar için kaçış rampası var.
Onun gibi bir şey abi. Ben de abi çok mesela özellikle transfer haberleri yaparken hep bir kaçış payı koyardım abi.
E koyarsın canım.
Çünkü ben yapmıyorum transferi. <laughs> Öyle bir durum var.
Geliriz transfer haberlerine de.
Ona da
Yüksel Yıldırım Bey'in açıklaması orada bizim önümüze iyi bir fener tutmuş yani Marco Verratti konusunda, ona da geliriz nasıl olsa. Evet.
hepsine geleceğiz abi.
Yerli dedi mi? yüzde yirmi pay varsa henüz daha dememiş.
Yok yok yani ben yani ben haber vermiş olayım diyelim.
Biz demeden de, dedi demeyelim. Biraz şimdi şöyle düşünelim bunu.
Hı hı.
Beşiktaş yarışmada Fenerbahçe'ye bir puan yakın olsaydı, bir puan yakın olsaydı ne çıkardı sence? Büyük ihtimalle yabancı çıkardı.
Tabii daha yabancı hakem olurdu.
Yani bu biraz tonu düşük bir maç olduğu için ısrarcı olan Beşiktaş açısından düşünüldüğünde ton daha düşük. Federasyonun biraz daha eli kolay. Yani Beşiktaş'ın ısrarı, zorlaması, irade koyması çok işe yarayacak gibi görünmüyor Beşiktaş lehine. Yani e, yazdım da buraya. Mehmet Türkmen denip çıkılacak işin içinden deniyor. Benim okuduğum metinler, benim okuduğum metinler, işte e, satır araları, bu konularda iyi bilgi alan arkadaşların söyledikleri, puantaj, hani hakemler arası puantaj e, çıkacaklar.
Öyle mi senin duyduğun şey? Hı hı. Hı hı.
Beşiktaş'ta e, zaten burada maçın adilliği ilkesi değil, Fener, Galatasaray Fenerbahçe karşısındaki Kendi büyüklük durumunu, büyüklük tanımını korumaya çalışıyor. Birkaç gündür anlatıyorum. Yoksa yani maçın sonucuna dair o kadar da etkili olacağını öteden beri düşünmem ben hakem kararlarının. Ülkedeki genel eğilimin aksine genel eğilim maçı hakemler oynuyor, futbolcular, teknik adamlar izliyor diye eğitildiği için yani bütün okullardan bu diplomayla mezun oldular. Hakem diplomasıyla mezun oldu bizim kalabalıklar. Böyle düşünmem. Dolayısıyla Beşiktaş'ın buradaki ısrarı onlar büyükse ben de büyüğüm, gönder bana yabancı hakem biçiminde büyük ihtimalle de olmayacak deniyor.
Evet.
Kulislerden gelen bilgiler, kulisler vardır biliyorsun.
Öyle öyle. Olmayacak diyebiliriz.
Meclis koridorları, uzun yıllar gazetecilik yapınca meclis koridorları, kulisler, mahfiller, mahfiller vardır.
Adliye koridorları.
Öyle görünüyor. Büyük de bir sıkıntı değil yani rahat olalım.
Durumu
Yani yeter ki Galatasaray e, Fenerbahçe maçına benzemesin. Yani bir dilekte bulunacaksak, <laughs> yani bir dilekte bulunacaksak öyle bir maç izlemeyelim.
oyun iyi olsun.
Dileğimiz şu olsun. Maç olsun da tartışma olsun. Yani tartışma yoktu, maç da yoktu çünkü.
Tartışma zaten olacak abi. Yenilen taraf çok yüzde yetmiş beş ihtimalle çok tek taraflı bir oyun yoksa, yani biraz yakın şey olarak e, yoksa
Bence de. Olacak gibi de görünmüyor. En azından Beşiktaş'ın durumunun belirsizliği, Beşiktaş'ın ne oynayacağı, nasıl oynayacağının belirsizliği biraz e, sıkıntı. Evet, bir kulis daha geldi. Derbide yabancı hakem yok dedi. Bu bayağı bir kulis ama. Kulis gibi kulis bu şimdi yazan arkadaşım.
ne abi? Bir daha söyler misin?
Derbide yabancı hakem yok dedi.
Yok yok. Ben de söylüyorum, inanmıyor sabahtan.
Ya inanmıyor değilim. yirmi payına şey yaptım ben.
Evet evet abi. Fenerbahçe Samsun maçında top altmış bir dakika sahada kalmıştı. Hakemlerin son haftalarda oyunu devam ettirme yönünde bir eğilimi var gibi görünüyor. Katılır mısınız? İyi programlar demiş Mehmet Önder.
Bir daha söyleyelim. Bir daha alayım.
Ee, Fenerbahçe Samsun maçında top altmış bir dakika sahada kalmıştı. Hakemlerin son haftalarda oyunu devam ettirme yönünde bir eğilimi var gibi görünüyor. Katılır mısınız demiş.
Katılmam.
Ben katılırım.
Böyle bir eğilimi zaten yok değildi. Yani böyle bir eğilimi yoktu.
Yoktu.
Maçı durdurmak gibi bir hakem eğilimi yok. Bu işin birazdan bir Solskjaer röportajı okuyacağız. Burada temaslı bir lig burası. Yani herkes bunu söylüyor. Lig çok zor bir lig diyor. Temas var diyor. Şimdi temaslı bir ligde çok faul oluyor. Hakem faulü canı istediği için durdurmuyor. Size göre o faulü de durdurmaması gerekiyor. O hakem durduruyor. Yani çok faul olan bir lig. Çok temas edilen bir lig. Çünkü yaş ortalaması yüksek, hızı düşük bir lig burası. Karşılaşmalar, kavşak karşılaşmaları çok olduğu için duruyor. Yoksa hakemin niyeti bu size ezberletilmiş bir şey. Böyle değil bir oyun yani.
Ee, okuyayım biraz.
Yani hakemci gibi görünüyorum ama oyunun gerçek verilerinden uzak duruyorsunuz. O yüzden sizi oraya yaklaştırmak istiyorum.
Ama abi yok. Son iki üç haftadır bir değişim de var. Ee, Şahmar Mek, Meh, Mehdizade Ahmet Selim Kul'un Galatasaray Fenerbahçe maçının öncesi can fesanlığını ne demek istiyor bilmiyorum.
İran. Herhalde böyle İran.
Şimdi de görmek istiyoruz. Yabancı yabancı diye ağzında salyalar konuşuyordu. Şimdi anlatsın Fener yanlısı T F F'yi. Hadi Ahmet Selim hadi konuş.
Ya bir üslubuna bak.
Çok hızlı bir okuyunca kayboldu gitti yani benim şeyimde.
Abi ya ne, ne diyorsunuz? Bence ben yine yabancı olmalı diyorum zaten. Beşiktaş Galatasaray başında olmaması da e, bana göre adaletsizlik.
Ya o zaten yabancıdan ayrı değil. Ahmet Selim yabancıdan, e, yani Fenerbahçe olmasa da Ahmet Selim yabancı, yabancı futbolcu, yabancı teknik direktör, yabancı yönetici, yabancı yorumcu.
Yani ne dediğinizi bilmiyorsunuz vallahi. Evet, ben hepsini istiyorum.
Bulsa bir tane İngiliz yorumcu benim yerime onunla oturmak istiyor.
Ben yo sene başı az kalsın yabancı yorumcuyla anlaşıyorduk abi.
<laughs> Bulsa bir İngiliz yorumcu, yani simultane çevirme maliyeti yüksek oluyor. Yoksa Ahmet de şeyle yapmak ister, İngiliz bir yorumcuyla yapmak ister.
Vallahi. Evet, sanki yani bunun aksi bir şey söyledim mi yani bunu yazıyorsunuz ya.
<laughs> Lineker'le yapmak istemez misin ya? Yapmak istersin herhalde yani benim yerime.
Abi kim istemez? Hayır, senden bağımsız senin yerine demeyelim de şimdi.
Değil mi? <laughs> Olsun benim yerime. Burada ben olduğum için söylüyorum.
Hayır canım, senden bağımsız tabii ki yayın yapmak isterim ama e,
Yorumculuk, yorumculuk. Ya Lineker burada otursa hepimiz oturup yani ne diyor acaba Lineker diye izleriz ya, ben izlerim yani kendi yerime onu düşünürüm ama yani bir süre sonra Lineker'den de aynı rahatsızlığı duyacağına büyük kitlenin eminim yani.
tabii merak ederiz. Aynen öyle. Ya abi olmadı mı Cem abi?
Evet.
Koca koca Drogba'ya falan yapılanlar edilenler, bir yurt dışından yorum beğenmiyor.
Tabii tabii aynen.
Fransa'da yapılan yorumlara tepkiler. Bence T F şöyle açıklama yapmalı. Ee, yalnızca Galatasaray'ın ev sahibi olduğu maçlara yabancı hakem atayacağız. Ee, derbi mağlubiyeti kaldırılabilecek bir maç değil. Hangi takım kaybederse onun hocasının hoca olmadığı, takımda bir ton eksik bulunduğu, oyuncuların yetersizliklerinin tespit edileceği bir maç demiş Ali Eren P.
Ya öyle olmaz o. Ya bir maçta onları tespit edemezsiniz. Yani keşke o kadar kolay kan testine tabi tutabilsek. O işte hemoglobin var ya filan, kan testine gidiyoruz ya.
Evet.
O kadar kolay değil. Bir maç birçok şey anlatmaz da. Mehmet Önder, şimdi yani ben polemik seven bir adamım. Yaparım, iyi de yaptığımı söylerim. Çünkü çok şey okudum ben. Platon'un Sokrates diyaloglarını okulda da çok okurdum. Çok severdim polemik yapmayı. Şimdi daha kolay faul vermek, vermemek gibi düşünemez miyiz? Düşünemeyiz. Adı üzerinde faulden söz ediyorsunuz. Yani size göre kolay faul, bana göre zor faul, bir de hakeme göre faul. Sorun şu, faul mü? Ya faul mü? Ona karar veriyor muyuz? Verilmeyen faul değil faul. Faulse verebilmeli bir tek hakem. O ya da bu. O ya da bu. Şimdi siz faulü yapana değil de faulü verene baktığınız için işin içinden çıkamıyorsunuz. Faulü yapmadan da savunma yapılabiliyor. Rakiple birlikte koşmak, rakibi etkisiz alana götürmek, stoperlerin yerinde durarak oynaması, hareket ederek çalım yemek için öne araya hamlelenmeden oynamak. Faul mü değil miye kim karar verecek? Diyorlar ki hakeme sen karar ver, git maçı yönet, eğitim de aldın, alttan bu yana geliyorsun, o, o işte on yedi on sekiz yaşından beri hakemlik yapıyorsun. E siz diyorsunuz ki şimdi biz hiç hakem değiliz. Hakemlik kitabını da okumadık. Bu bence faul değil, kolay faul verdi.
Şimdi faul mü değil mi ona bir karar versek, kolay faul, zor faulde de bir faul var. Yani oyun kurallarının dışında bir davranış var. Kolay ya da zor. O diyor ki engelledi oyunu. Takımın hızını düşürdü. Arkada avantaj elde etmeyen bir pozisyon var. Yani ben bu faulü verirsem bizim ülkedeki çok sevilen bir tanım var biliyorsun. Değil mi? Yani bilmiyorum yaşını da biliyorsun dedim. Biliyorsunuz. Duran toplar büyük seçenektir. Bunları bizim şeyden, teknik adamlardan ya da yorumculardan duyarsınız. Biri bir tane kornerden, yan toptan, duran toplar büyük seçenek. Akan oyunun yok ki duran toptan başka seçeneğin olsun. Tek seçeneğin orta yapmak, korner atmak, serbest vuruştan gol atmak. Şimdi bunu burada düşündüğünde hakem acaba o faulü orada bir duran top kullansın diye vermiş olabilir mi? Hani sizin kolay faul dediğiniz. Sonuçta bir faul. Faul olmayana vermiyor. Orada bir faul var. Büyük kalabalığa göre verilmeyip oyunun hızı <clears throat> devam etsin. Tamam, devam etsin. Peki ülkenin maçlarının ilk kırk beş dakikası büyük bölümünde yok hükmündedir. Oynanmaz yani. Maç izleriz. Yani ne seyrettik biz deriz. Orada oyun akar. Hiç itiraz ettiniz mi ya? İlk kırk beş dakika kimse koşmadı. Üç tane hücum örgütlenmedi. Hatta teknik direktör diyor ki kalemize şut atmadı. Kalemize gelmediler bile. O teknik adamı, o antrenman biçimine itiraz edeni duyuyor musunuz? Yok. Kim itiraz ediyor? Ben ve bana benzeyen biraz işte aklı evveller diyelim kendimize. Biz diyoruz. Yani hakemin kararı üzerinden oyunu anlamaydan vazgeçtiğimiz zaman oyunun ihtiyaçlarını daha kolay görürüz diye düşünüyorum.